Tövbe estağfurullah. Ben bu benim dengemi bozmayın.
Aa.
Ya Allah'ım ya neleri hayal ettiriyor ya.
Hayırdır Yağmur Hanım, fantezide de beğendiremiyoruz artık size.
Allah Allah.
Hayırdır fantezi de beğendiremiyoruz. Ne oldu? Burada 3 gündür yoktum. Allah Allah ya. Çoko krem de sürebilirdim. Ben Nutella sürdüm ama. Hata bende. Aynısını pekmez süren ne kadar zor durumda aileler var.
Ya ne diyorsun?
Oğlum ne yaşıyor?
Ev yapımı pekmezle yapıyorlar o fantazileri. Sana ben burada Nutella'dan bahsediyorum. <laughs> Bana bugün bir kargo geldi. Herhalde amına koyayım bir müşteri gelecek bana. Benim buradan anladığım o.
Seks oyuncağı yollamışlar.
Bana böyle şeyler göndermişler. Buradan benim anladığım o hani müşteri gelecek bana muhtemelen.
Aha, Samet'e ver onu.
Bilmiyorum, papyon falan vermişler.
Samet'e aynen.
<laughs> Samet'e. Yanlış adres.
Hocam gülmeyin.
Çağrı onun hijyenik olduğuna emin misin?
Kanka vallahi çok erotik oldun
He?
Onun hijyenik olduğuna emin misin kanka?
ha.
Bu ne pipi cebi mi? Bu ne bu?
Ay kokluyor.
Çağrı ne yapıyor?
İnce pipi cebi mi bu? Ne bu?
O ne?
Ne ya?
Bu ne ya? Sert de değil ki bu.
Kanka,
Eldiven mi var içinde?
Nasıl?
Kanka o
Eldiven mi var içinde?
ne lan harbi?
Ya ağzını alsana, ağzını alsana ağzını.
mu o ya?
Ağzına alsana bir kanka.
Oğlum salak salak konuşma bak sikmeyeyim ben abi.
Abi kuyrukmuş o, kuyruk kuyruk.
Ne kuyruk muymuş?
Kuyruk
Aynen. Arkadan sarkacak.
Oğlum salak mısınız siz böyle?
Çağrı.
Taksana taksana.
Tak tak kanka.
Ayı da o Çağrı'nın göte sığmaz ki onu, geçiremez ki o lastiği.
Oğlum daha demin ne yaptığını gördün.
Oğlum o
Lan bir şey yapmadım onu gösterdim.
Ya siktir git amına koyayım.
Beynimden vurulmuşa döndüm. Ananı sikeyim böyle bir hayat olabilir mi?
Ne?
Neyse baba ben onlara bir tuttum ondan sonra. Ama nasıl kafasını duvarlara vuruyorum.
Kanka, hayır ya, bu ne amına koyayım?
Bıçağı bir aldı hocam bana. Haşırt diye geçirtti ananı sikeyim. Doktora gitti dedi ki bunu çıkartmayın dedi.
Bıçak iyiymiş.
Bunu çıkartmayın. Bunun dedi ne olacağı belli olmaz. Bu dedi kalsın burada. Bir süre bununlayım. Her gün pansumana gideceğim.
Kanka
<laughs> Bana hayırlı olsun mu? Oyuncak! Oyuncak bu, oyuncak bu. Gerçek değil ki hocam. Bu oyuncak bu. Bu vallahi oyuncak. Bu şey de değil yani.
Tabii canım, seks objesi bu. Seks objesi gerçek değil ki.
Ne seks objesi? Nuri ne diyorsun?
O da sıkıntı, O da
Ne seks objesi?
Bıçak nasıl seks objesi oluyor?
Ya ne seks objesi? Manyak mısınız?
Ya değil, değil.
Kafanız aklınız.
Yo şey Halloween oyuncağı Halloween.
Ya Cadılar Bayramı kutluyorduk biz.
Cadılar Bayramı.
Aynen aynen.
Cadılar Bayramı.
Gördüğünüz her şey oyuncaktır.
Şaka.
Allah kahretsin seks oyuncağı.
Son uyarı, yayında gördüğünüz her şey oyuncaktır. Teşekkürler.
Ben hemen konuyu unutulacak bir şey atıyorum.
Karaman da robot. Efendim at. Ben ne diyorum, niye yayın açmıyorum? Fanteziye düştük baba, ne yapayım?
Hakikaten o evde ne yaşanıyor ya?
<laughs> Ananı sikim bir fantezi hemen anlatamam, aklım hayalım durdu.
Attım abi.
Ne attın hocam?
Nuri ile evcilik oynuyorlar evde.
Hakikaten.
Ne attın ne attın onu söyle be.
Bu konuda da hepsini unutturacak.
Hani nerede unutulacak, nerede?
Mailden.
Mailden mi attın?
Ne diyorsun ya? Ne mailinden attın?
Ne? İyice kurumsal olmuşuz ha.
Hasan Bey, size gönderdiğim sürprizi mi gönderdiniz acaba?
Senin bakayım sürprizine.
Abi bunlar yeni geldi. Bugün geldi. Daha deneyemedim bunlarla olayımı. Bilmiyorum. Herhalde şey ya. Bununla nere? Nuri bunu sen bir kuyruk yapsana, bunu güzel oluyor mu bakalım.
Yok artık.
Ha?
Onu sen yap abi. Sana yolladılar onu.
Ya full ekrana geçsene ne olur diyor. Dur bakayım şöyle.
Oğlum harbi kuyruk mu lan o?
Hı hı.
Ben burada biliyor ya.
Yağmur kuyruğunu benden unutmuşsun. <laughs>
<laughs>
Salak.
Değerli arkadaşlar.
Tipe bakın.
İşte inşaata girdim abi. Ama nasıl böyle sıkıntılar falan filan. O beni çekiştiriyor falan. Dediler senle gel yukarı çıkacağız. Adamın elinde bıçak gördüm. Kaçma çalışıyorum bir fırlattı hocam buradan girdi. Doktora gitti dedi. Bunu çıkartmayalım. <laughs>
Nesin öldü kanka.
Bunu dedi çıkartmayalım. Çünkü dedi hangi damarda ne olduğu belli olmaz. Bu dedi bir süre böyle kalsın. Bunu yanlarından şöyle şuralardan pansuman yapacağız buna. Bir süre bu şekilde.
Nesrin kop.
<laughs> Sadece Nesrin kopuyor o.
Tamam bitti.
Papyon kalsın ama papyonu çıkarma.
Niye kanka ben böyle beyefendiye dönüştüm? Neden öyle oldu?
Çok
Yakıştı yakıştı.
Pezevenk bir beyefendiye dönüştüm şu anda. Buyurun efendim içerideler. <laughs> İçerideki ürünleri göstereyim bekleyin. Batuhan konuş.
Evet Çağrı bir pezevenk.
Evet Batuhan bir orospu. <laughs> Gömlek de giy abi. Oldu böyle şeyimi sallaya sallaya böyle bir alkol de içelim mi hep beraber aynı ortamda?
Of.
Allah Allah.
Sana bir şey diyeyim mi? Unutulmaz yani.
Allah kimseye Çek Cumhuriyeti'nde bir aile nasip etmesin. Aile kurmayı nasip etmesin arkadaşlar. Çok sıkıntılı memleket. Tamam güzel iyi tarafları da vardır ama sıkıntılı ortamlar bilginiz olsun.
Ama O kuyruğu takmadın ya kanka.
Gerçekten hani gerçekten herkes mukayyet olsun.
Çağrı.
Efendim.
Helal olsun. Helal olsun. O kuyruğu takmadın ya kanka. Helal olsun. Sadece bunu demek istiyorum.
Hocam o kuyruk benim ebatımda bir kuyruk mu sence? Bak bakalım.
Deneyelim bir. Görmeden anlayamayız ki hocam. Bir ayağa bir tak bakalım.
Ben de zaten bu ebatlarda bir tane kuyruk var.
Bakayım.
Ne bu?
Arkada değil.
Pipi şakasını siktir et kanka şimdi. Hadi bir bakalım.
Ne şakası yapacağım? Ne şakası yapacağım?
Hadi lan taksan lan. Ne olur lan Çağrı.
Ya oğlum buradan nasıl geçsin benim götüm amına koyayım? Şuraya baksana.
Lan hadi la. Oğlum don giyiyormuş gibi giyeceksin lan.
Şuraya baksana nasıl Hocam bu geçmez benim götümden.
Don giyiyormuş gibi giyeceksin.
Bu şey olur.
Geçer geçer. Don giyiyormuş.
Abi şey onun arkasına sıkıştır, bel kısmından sarksın.
Kanka o hakikaten o şeydir ya. Portatiftir o. Herkesin götüne uyuyor.
Burnuna tak, burnuna burnuna.
Oluyordur kanka o.
Anlamadım ne?
Pantolonuna sıkıştır, bel kısmından saksın, saksın diyor.
Saks.
Sakso mu diyor? <laughs> Sizin Allah kahretsin ne kadar pis bir bilinçaltınız varmış. 2 dakikada amına koyayım ortaya döktünüz.
Çözüm tükenmez abi. Takmazsan yani.
Hocam Bunu bana muhtemelen bir şey için gönderdiler ama ya da yanlış kargo. Dedim ki ben bu binada dedim muhtemelen dedim büyük fantazist bir insan var. Çünkü 13. katta Şükrü oturuyor. <laughs> Kesin dedim ona gidiyordu bunlar. <laughs> Bana niye geldi dedim yani. Bunun dedim benden alakası.
Alo,
Aleykümselam.
Aleykümselam ortağım.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz lan?
Şeytanlar çoğaldı ortağım.
Nasıl olmuş yeni şeyim? Tipim?
Samet.
Yeni kreasyonu.
Senin siparişlerin geldi ortağım. Siparişlerin geldi.
Yanlış adres vermiş.
Bu ne lan?
Kanka bir kaza aldı, bıçağın üstüne düştüm böyle kafa. <laughs> Böyle düştüm.
Tipini sikeyim ortam, bu ne ya?
Senin oyuncaklar geldi kanka.
Bu fantezi oyuncağım bunlar, bu ne?
Ortağım kuyruk da yollamışlar Çağrı'ya.
Kuyruk yollamış. Al bunu sana gönderip sallarsın.
Şey mi o senin sevdiğin tavşan kuyruğu böyle?
Ya kanka muhtemelen Bu bak bir şey söyleyeyim mi?
Neyse.
Bu muhtemelen yanlış geldi hocam. Bu bana gelmeyecekti. Yan tarafta falan büyük fantaziler dönüyor olabilir çünkü.
Peki,
Onlardan birine
Yok yok, Çağrı dedi. Kapıdaki Çağrı dedi.
Çağrı dedi.
Nuriye gelmiş olabilir mi Çağrı?
Allah Allah.
Sen evde yokken ne yapıyorsun mesela Nuri? Bundan bilgin var mı?
Fileli çorap ve choker gelmiş ama ürünler eksik diye bildirim attım. 2 gün önce niye sana geldi onlar?
<laughs>
<laughs> Şükrü'nünmüş bak, hiç sahiplenme. Nasıl Şükrü sarıyor mu? Bunlar sarıyor mu bu arada? <laughs> Falan diyormuş. Ne yok abi?
Sen niye böyle şeyler alıyorsun ortam?
Ya ben almadım aptal herif, ben almadım ya. Bunu ben niye alayım amına koyayım bunu?
E kim aldı amına koyayım sana?
Ya bir düşün ortam, bunu ben niye gireyim siteden sipariş edeyim ya?
Peki niye orada
Fantezi oğlum, ben sorgulamam amına koyayım. Herkesin şeyi zevki kendine.
Ha fantezileri açık bir insanım diyorsun. <laughs> Ha diyorsun ben fantezileri açık bir insanım ve Instagram'dan takip mi edin diyorsun. Orospu. <laughs> Adına baktım Çağrı yazıyor. Adı benim adım. Çağrı diyordu, ben de aldım.
Şeytan tacı güzel ya.
Şeytan tacını beğendin mi?
Beğendim.
Tamam. Şeytan tacını beğendiysen güzel. Vallahi bilmiyorum, herhalde bir şey markalar ünlüyüm diye de yani ünlüsün abi markalar gönderiyor da hani
Markalar da niyeti bozdu artık.
markaların da amacını tam anlayamadım işte bu noktada. Kırbaç yok mu Çağrı, dene onu bir kendinde. Kırbaç göndermemişler ama benim kendi kırbaçım var.
Hmm.
Bu gerçek gülüşü bu arada. Soundpad değil kanka. Yaptığını beğendin mi amına? Ne oluyor lan?
Tam bir şey diyordum.
Sen ne yapıyorsun ya Mami?
Ne oluyor amına koyayım?
Böyle bir ses vardı, ben de denk geldi.
Ortamı niye böyle bir ortama dönüştürdün? Yo, ortamı niye böyle bir ahlaksız bir ortama dönüştürdün? 2 dakikada o
Oy.
<laughs>
<laughs> Salak amına koyayım.
Orospu canım mı çekti amına koyayım niye?
Bir dudağımı ısırdım ortam.
<laughs> Iy.
<laughs>
Batuhan nasıl eğleniyor?
İyi dedi ona güldüm amına koyayım.
Saat işte erken açıp bu makarayı erken yapıyoruz. Ondan sonra diyorlar ki bunlar ne anlatıyor amına koyayım. Sonra abi erken aç. İşte abi erken aç. Açtım erken. Bu yeni Milfergün formu mu? Ebenin amı formu bu. Yeni. Yeni ebenin amı formu. Kuyruk denenmeli ama.
Hadi lan.
Oğlum olmaz,
Kıracağım mı lan?
Kanka
olmaz.
Olmaz diyor.
hakikaten ya.
Lan
O
Bu ayağıma bile girmiyor.
kıracağım mı lan?
portatiftir kanka o.
Ya üstten geçirsene Çağrı.
Lan denemedim bile.
Abi ya bel kısmına sıkıştır o siyah
Puşt nereden biliyor?
Aynen.
ipi. Sarksın öyle.
Mami'nin dediği gibi yapabilirsin.
Her türlü girer kanka o sana.
Bel kısmını sıkıştıracaksın abi.
Hocam en fazla bu oluyor.
Alttan değil, alttan değil, üstten üstten.
Lan oğlum. O ne ya?
Girdi mi?
Nerede ki bu? Ne yapıyorsun?
Abi o ne?
Ya hayır.
Ya.
Çağrı sarkıyor. Lan.
Hayır ya.
Nasıl?
Oğlum banlanırsın.
Oğlum niye banlanıyorum her şeyden amına koyayım? Siz niye bu kadar sapıksınız? Her gördüğünüz şeyi yarrağa benzetiyorsunuz. Tövbe estağfurullah. <laughs> İçeri gelsene yakışıklı. <laughs> Haydi yaklaş bana biraz daha.
Salak.
Ban mı yiyeceksin? Ha millet o kadar bit çalsın, hırsızlık yapsın. Burada para namına koysun. Kimse banlanmasın. Ben burada 2 dakika amına koyayım artı 18 mizah yapayım. Üstelik kanalım artı 18 içerik uyarısı olmasına rağmen 2 dakika burada gerçek olmayan bir pipiyle bile biz burada tatmin olmaya çalışalım. Bundan mı ban yiyeceğim? Hadi eyvallah. <laughs>
Hadi eyvallah.
Bunu çıkartayım ya. Papyon kalabilir ya bir süre. Giren anlayamayacak ama olsun, yapacak bir şey yok.
Nerede kullanacağım bunları?
Nasıl nerede kullanacağım?
Harbi dürüst ol kanka.
Ya bir yerde elbet bir yerde kullanacağım bunları. Nerede kullanacağım?
Elbet bunun hastası çıkar hocam. <laughs> Orada kullanılır yani. Aşkım papyon taksana falan gibisinden. Papyon ne alaka? İşte bilmiyorum. Cadılar Günü bayramı için gönderilmiş birkaç bir şey gibi geldi bana. Ondan herhalde.